Bal damlıyor her kelimenden. Kimse alamaz seni benden. Öyle güzel ki yerin bende. Güller açar her güldüğünde.
Her gecem günüm senin olsun. Al ömrümü ne istiyorsun? Bitmesin seninle bu hikayemiz.
Ne diyorsun la? Ben ben mi attım? Nereden biliyorsun la ben aldığımı? Tamam o zaman beni tanıyamazsın.
Arayamazsın. Arayamazsın, hakkın yok.
Öleceğim ben, git.
Gel buraya, arayamazsın.
Ya hapiste bir rahat yok mu?
Bak. Gel gel. Ara, arayamazsın, gel buraya.
Tamam yoksa defol git lan.
Gel buraya.
Yok.
Gel buraya, arama hakkın yok. Gel buraya. Gel buraya.
Arama hakkın yok.
Gel buraya.
Vallahi devlete açarım. Şikayetimi
Ama ay kusura bakma. Arayamazsın. Aratma kanka. Aratmıyorum. Aratma.
Vallahi baba Prada, Sarvana hasta. Zenci bıyık şekili İtalyan
Ya İtalyan mafya. Gel hadi teke biliyor musun sen?
ya.
Yarın lan teke tek gelmek.
Mercedes'im yapıştırır Avrupa'da nasıl?
<laughs> Bravo.
<laughs> Ay. on saniye süresi var ha teaser'ın. Ayık ol.
Boşuna aldılar zaten buraya kaşmerler.
Hop.
Hop. Enayi. <laughs> Ara, ara isim hadi hadi. Bebe ağla hadi ağlama hadi ara. Ara ara. Ara hadi ara ara. Hadi hadi ara.
Gel seni.
Ne alaka oğlum, ne alaka? Hapishanenin içindeyiz, ne alaka?
Ee, ne alaka işte ne İstediğini yap, biz seni istesek döveriz. Sen niye mi?
Silahla tararım bak devam.
Tamam tamam. Biz seni, seni döveriz. Sen niye hapishanemize geliyorsun sen bizim? Gel kanka, Polat neredesin?
Koskoca ekibindeyiz. İçeride milyon tane memur var.
Gelsin hepsi, hepsine tek atarım. Gelsin bakayım.
Hepimizin üstünde ağır makinalı silah var.
Gelsin bakayım. Bana da silah ver. Ben bak bak bakayım sen ne yapıyorsun.
Memurum, adamsan silah ver teke tek.
Hadi. Bak yemez bunlar yemez.
Vallahi baba Prada, kızlar bana hasta.
Bana ne? O da hasta.
İnce büyük çeke İtalyan mafya.
İtalyan mafya. Bara bara burada kızlar bana hasta. Çekilin böyle bir İtalyan mafya.
Kötü biliyor musun? Nişan alan.
Evet tamam he. Anladık anladık. Kolum yok demiyorsun da.
<laughs>
Kolsuzum demiyorsun da.
Memur seni öldürürüm. Jiletle keserim seni aslında adam.
<laughs> İtalyan mafya. Ana bana burada kızlar bana hasta.
Avukatımı istiyorum. Avukatımı istiyorum. Avukatımı istiyorum.
Kanka beni çok boş yere aldılar.
Bana Behzat Kurtsever'i çağırır mısın?
Bana kanka bak beni ni beni neden aldılar biliyor musun buraya? Bak gel.
Yok sıkma, korkuyorum ben.
Bir korkuyor. Bak beni neden buraya aldılar biliyor musun?
Ben çok, çok korkuyorum ama.
Adamlar bana sıkmış geliyorlar beni hapishaneye atıyorlar.
Kıpırdama, kıpırdamazsan gel.
Lan.
Kıpırdarsan gerçek silahla
Ee, bak kıpırdıyor. Hayırdır? Polis. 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 Kanka buraya neden girdim biliyor musun? Adamlar bana sıkmış geliyorlar beni buraya atıyorlar.
İlgilendirmez girme severim.
Tamam. Adamlar bana sıkmış beni almışsınız buraya. <laughs> Adamlar bana sıkmış gelip beni hapishaneye alıyorlar ya. Saçmalığa bak. Tamam abi tamam.
Gerçek silahla sıkacağım devam edersen.
Gel teke tek atalım bir kere seninle. Sen bir kere teke tek al tamam tamam. Tamam göster tamam. Kardeşim biz hapishanede istemeyiz. Senin bizi, bizi arayamazsın anladın mı? Bak babayı yapar.
<laughs> Sadece sende mi var lan kelepçe?
<laughs>
Ayık ol memur. Ayık olacaksınız. Çözüyorum bu seferlik, bir daha yapma böyle terbiyesizlik, haberim varken.
Çözme lan. Hayır hayır hayır. Ya kanka hayır hayır. Ya, ya kanka çözme çöz. Ya.
<laughs> Adam olacaksın memur.
Kanka onu sen nasıl yaptın bu arada? Bana taktiği var mı?
Ben yaparım. Sen hapishaneden çıkınca bul beni.
Gerek yok, gerek yok. Silahını aldık zaten.
Yemin et.
Nasıl gerek yok kardeşim?
Yeşil. Tamam tamam. Al. Sen orada atıyorum hapsi. Al orada.
Silahını oynuyoruz ki.
Adım Pala, soyadım Adaklı. Ananı avradını adam geliyor.
Tamam. Al. E, e kolsuz kolsuz seni gidi kolsuz kolsuz. Sen nasıl bir kolsuz bir memursun ya?
Burada.
Kızlar bana hasta.
Attım. Kim kaçırıyor lan? Ne oldu? Kapıyı mı açtınız? Ya.
Hayırlı olsun arkadaşlar, uyar beni.
Tamam attım attım, sıkıntı yok. Attım attım. Attım, sıkıntı yok. Attım attım attım.
Aferin. Aferin, tamam mı?
O kim?
Memur memur.
Tayfun diye bir tane adam.
La içeride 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 o içeride.
Diğerini Aferin size.
İçeride o içeride.
İçeride içeride beyler. Açma kapıyı, çıkın dışarı çıkın, tamam beyler dışarı çıkın.
Telefon neyine dışarı çıkıyor?
Aldılar aldılar aldılar.
Yo alamadılar.
Ya
Vallahi biz şu
Gel.
Aç kapıyı içeri.
Efezelon'unkini aldık.
Yusuf.
Gel gel. Sen Efezoğlu gel sen buraya.
Sen sen neden şeyde cep telefonu telefona gerek geliyorsun?
Sen çıkarsa adamlar çıkacak.
Ne demek bu?
Kanka adamın zaten
Aa!
Dur.
silahını aldık aldık. Beyler adamı sıkmayın.
Vurma ya, vurma ya.
Bir. Dur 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 dur, telefon telsizi varsa alalım.
İçeri gir.
E?
Sen almadın mı zaten? Dedin ya ben alıyorum diye.
Ya nasıl koş.
Ya ne yap?
Kapıyı açsana ya. Açsana ya.
Hayır açma kapıyı, açma kapıyı.
Sen böyle iyisin.
Şeyde kaldım, şeyde kaldım.
Çıkarayım seni.
Tamam beyler iş olma.
Kafama kafama kaf. Eyvallah.
Kıpırdama.
Düşman sen sen kim? Sen bugün bize sıktın lan. Oğlum bir daha Ersaylara sıkarsan. Aa, aa, aa. Abi özür dilerim.